Oyun Rehberi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kerim. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Sade Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımda bir daha böyle bir Sade Survival yapmıştım. O şeyi kaybettim. Ne diyeyim, map'ı kaybettim. Buna başladım arkadaşlar. Burada devamı gibi değil. Yeniden bir başlangıç gibi bir şey olacak. Kanalıma bayağıdır video atmıyorum. Artık okullar da açılıyor. Bugün günlerden pazar, yarın okul var. Bugün bir tane video bunu atacağım. Başka atmayacağım. 2 haftadır video atmıyorum diye bunu atıyorum. Zaten okullar açılıyor. Onlar okullar açılırken ben video atamam. Bir 4 ay falan atamam işte, okullar kapanınca şey gelecek, yaz tatilinde bir sürü videolar atarım. Ama bu niye yünü ben böyle koyuyorum? Şunu şöyle aldım mı tamam. Video çok atarım yaz tatilinde. Yaz tatili gelince çok güzel videolar sizi bekliyor olacak. Montaj videoları falan gelecek. Onu da montajlarını falan ayarlamaya başladım. Şimdiden başladım. Başka şurada köy var. Abi köy var. Yes be. Çok güzel bir yere geldik. Demircisi vardır inşallah. Hop. Bir dakika, ben direkt şu köye yardırmak istiyorum. Hiç içimden gelmedi ağacı kırmak köyü görünce. Ha, demirci ben geldim. Hop, ha, chest. Hayır. <laughs> Çok yanlış yaptım. Şunu şöyle alalım. Ve 4 tane demir, 2 tane zümrüt, 4 tane fidan. Şunları almaya gerek yok. Şu chest'i almayacağım. Zaten alsam içindeki şeyler gelecek. Yoksa ben evimi burada mı yapsam? Veya buradan birinin evine çöksem mi? Bir dakika, şu ev nasıl mesela? Büyük mü? Büyük yani. Ben buraya taşınıyorum. Tamam. Yeter. Oha, yanına yaklaşınca Frank diye bir şey geliyor. Burada bir tane Frank diye bir şey geldi bak. Şimdi gelmez tabi. Göstermek istiyorum ya, gelmez. Şimdi ben bir tane daha yün bulayım. Şuralarda koyun moyun yok mu ki? Şuralarda bir sürü vardı. Aha, buldum. Tamam.
Hop. Tamamdır. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana destek atmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Böyle bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur bir dakika, şimdi şunu bir kırmam lazım öncelikle şöyle geçmem için. Şimdi şuradan hop, şöyle çıkalım, merdiven gibi bir şey yaptım. Ben de burayı sevdim. Şimdi ama önce şunları bir kırayım. Tamam, bu iki tanesi yeter çünkü bir tane şuraya koyayım. Şunu alayım, şuraya koyayım. Lanet olsun ya, şuraya koy. Hı, tamam. Şimdi odunum yok. Ama şimdi yapabileceğim kadar bir şeyler var. Oduna çevirelim şimdilik biz bunları. Bir tane de crafting table yapalım. Gidelim bir tane crafting table'ımızı tam buraya koyalım. Ondan sonra ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane yatak yapalım. Yatağımızı da tam şöyle koyalım. Şimdi az gidelim. Bir şeyler kazalım. Ne kazacağız? Yemek şurada fırını bakın mesela şuradaki fırını da alacağım. Şurada ağaçlar falan var. Oraya gideyim. Yemek sıkıntım olacak mı ki? Olacaktır. Ama arkamda havuç falan var. Buğday falan var. Onları ekmeğe çevirir havucu normal yerim. Ya öyle geçiririm ama illa et met de gerekiyor yani. Hop. Hop hop hop. İşte avladım bunu. Şimdi bunlar o kadar önemli değil yani, chest yapacağım. Kılıç falan yapacağım. Aynı şeye gelecek yani, aynı mantığa. Hop. Şunları da alalım. Yetmez bu bize. Şimdi çevirelim şunları biraz. Hop, şunu al, çevir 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 çevir. 24 tane yetmez bize. Bunu söyleyeyim size. Balta falan da yapmak istemiyorum şu anda. Boşuna harcamayacağım. Mesela şimdi ev bitti gibi. <laughs> Ev buldum direkt. Başka yapacak bir şeyim yok şimdilik bu bölümde. Yerler güzel, orada bakacağım, yerleri odunlarla döşemişler galiba. Eğer döşemedilerse onu döşerim. Videoyu bitiririm. Eğer döşemedilerse eve gider bir şey yaparım. Yatarım falan, akşam olur. Böyle bir video bitiririm. Tarla. Şimdi eve gideceğim arkadaşlar. Tarlayı toplayacağım. Chest yapacağım. Bu kadar olacak yani. Şimdi eve bir gidelim hemen. Hop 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 hop, geldik neredeyse. Şimdi Hop. Şimdi girelim içeri. Tamam. Şimdi chest'ten hop iki tane chest yapalım. Yeter iki tane chest'imiz. Şimdi bunu da yanlarına koyalım. Şimdi hop. Bunların hepsini koydum. Şundan biraz alayım şöyle. Tamam. Şimdi bunu da ben bir çevireceğim. Toplam ne kadar? 24 tane oldu. 9 tane de orada var. Şimdi önce bir çubuk yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir tane kılıç. Bir tane kazma. Bir tane balta yaptık mı? Tamam. Şimdi bunları koy böyle. Şöyle şöyle hızlıca koyabiliyorum. Böyle basılı tutunca zaman kaybediyorum. Şimdi böyle oldu. Şunu 1'e, şunu 2'ye, şunu 3'e tamam alalım. Şimdi gidelim. Şu kapı bir açık dursun. Ben şuradaki şeyleri alacağım bir. Hop. Şunu almaya başlayalım. Öbürünü alalım bir de. Şimdi ocak yapmaktan yırttık. Hop. Şimdi furnace'ı nereye koysak? Furnace'ı nereye koysam? Güzel bir yer olsun. Bir olsun ya. Mutfakmış gibi yaparız. Şuraya bir tane de şuraya tam bir şuraya buzdolabı yaparım. Şimdi önce gidelim bir tarladan yemek falan alalım. Tarlamız nerede? Önde de var, arkada da olması lazım. Bir sürü tarla var ya, sıkıntı yok. Şuradan gidelim o zaman. Hop, sıkıntı olmadığı için her yer tarla. Arkamızda tarlaymış. Şimdi bakalım şunları alalım. Evet, şunları al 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 al. Bayağı bir havucumuz oldu. Şuradan alalım. Şu buğdaylar iyice büyüsün. Büyümemiş olanlar da var. Hiç karışmayayım onlara şu an. Boğazlarım kötü biraz arkadaşlar. Sesim çok kötü geliyorsa kusura bakmayın. Hastayım biraz. Şimdi buradakileri de toplayalım. Toplamaya başlayalım. Dur, nereye düştü? Başladık. Önce şunu yiyelim. Tamam. Hadi başlayalım. Tamam. Bütün tarlayı sömüreceğim. Şimdi şuraları da bak, şunu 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 şöyle topla. Onlar dursun daha. Ya hepsini topla, ben şimdi ekeceğim yine bir daha ya. Sorun yok. Tarlamız da hazır. Hazıra konmak gibi oldu, ne güzel oldu.
İnşallah Minecraft'ın sesi güzel geliyordur arkadaşlar. Şimdi koymaya başladım. Ek, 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 ek. Aldığım neredeyse her şeyi geri ekeceğim. Şuradakileri de alalım. Hop. Tamamdır. Şunun içine girdik mi? Tamam. Hop işte tamam, bunu yaptık, bunu yaptık. Tamamdır. Hop. Hepsini ektikten sonra videomuzun da sonuna geleceğiz. Evimizde bir hazıra konduk. Bir dakika şunları yapayım. Hop, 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 hop. Evet. Dön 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 dön. Şunu da alalım. Şuraya koyalım. Şimdi eve gidelim. Koyalım. Şunu koy. Tamam. Şimdi bir yatabiliyoruz mu? Sadece gece yatabiliyor musunuz? Şimdi akşam bir uyuyalım. Tamam, uyuyabiliriz galiba. Çok uykum var benim, uyuyayım. Tamam, uyuduk. Burada kalkalım diye yapıyorum arkadaşlar. Normalde uyumayacağım. Şimdi bu bölümün bir özetini geçelim. Ve videomuzun sonuna gelelim. Şimdi arkadaşlar videoyu başlattıktan sonra bu köyü buldum ve bu eve hazıra kondum. Ondan sonra kazma kürek falan yaptım hep. Ve biraz tarladan yemekler topladım şu tarladan. Sonra tarlayı yere ektim. Fırıncıdan ne diyor? Madenciden mi fırıncıdan mı ne fırınları falan aldım. Başka bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.